Merhaba değerli arkadaşlar. 2025 KYK burs kredi başvuruları ne zaman başlayacak? İlk ödemeleri ne zaman alacaksınız? Hesaplarınıza ne zaman yatacak? Bu konuya dair sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Tabi başvuruların ne zaman başlayacağına dair resmi bir açıklama olmasa da geçmiş yıllara bakarak bir fikir belirtebiliriz. Örneğin geçen sene yurt başvuruları 20 Ağustos'ta başlarken burs başvurularının 8 Ekim'de başladığını gördük. 2023'te bu yurt başvuru tarihi 29 Ağustos'tu. Burs başvurularının ise 12 Ekim'de başladığını gördük. Yani en azından son 2 seneye baktığımızda yurt başvuru tarihlerinin daha erken veya daha geç başlamasının burs başvurularına etkisi olduğunu gözlemlemiş olduk. En azından bu tabloya baktığımızda şu çıkarımı yapabiliriz. Bu sene yurt başvuruları 2 Eylül'de başladığı için son 2 yıla göre baktığımızda bu yıl Ekim ortaları gibi, yani en azından 8 Ekim veya 12 Ekim'den daha erken değil de birazcık daha geç başlayabilir yorumunu yapabiliriz. Yani Ekim ortaları olur, Ekim'in ikinci haftası olur, Ekim'in üçüncü haftası olur ama en geç Ekim sonuna ben başlayacağını düşünüyorum. 2021-2022 yıllarında mesela Kasım ayına sarkmıştı. O aylara sarkmıştı. Biraz pandemi etkisiyle de olsa. Çünkü üniversite tarihlerinin geç açılması da bunu etkilemişti. Ama bu yıl üniversiteler birazcık daha erken açıldığı için ben Kasım ayına çok sarkacağını düşünmüyorum. Yani Ekim'in ortaları çok olası duruyor açıkçası. En geç Ekim sonlarına doğru ben burs başvurularının kesin başlayacağını düşünüyorum. Benim düşüncem bu şekilde. İlk ödemeleriniz arkadaşlar aralığın son haftası içerisinde, aralığın sonuna doğru 3 aylık ödeme alacaksınız. Bu şu anki mevcut miktar üzerine alacaksınız. Yani zamsız olarak alacaksınız. Ekim, Kasım ve Aralık olarak 3 aylık ödemeleri toplu olarak almış olacaksınız. İlk zamlı ödemeyi ise Ocak ayında alacaksınız sevgili arkadaşlar. Durum bu şekilde. Yine gelişme olduğu durumda da kanaldan paylaşım yapmaya devam edeceğiz. Ayrıca sorularınız olursa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için de videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.